Ankara'da suyu kesilen tüketici açma kapama bedelinin iadesi için Kamu Denetçiliği Kurumu'na başvurdu. Kurumun kararı tüketiciden yana olmadı.
Faturasını ödemedi, suyu kesildi, açma kapama bedelini ödemek istemedi ama haksız bulundu. Olay Ankara'da yaşandı. Su faturası beş ay üst üste ödenmedi. ASKİ su hizmetini kesti. Faturaların faiziyle birlikte ödenmesi nedeniyle ASKİ suyu tekrar açtı. Ama Ankaralı tüketici faturalarla birlikte ödediği kırk dokuz nokta elli dört liralık açma kapama bedelinin hukuka aykırı olduğunu savundu. Bedelin tarafına iadesi istemiyle Kamu Denetçiliği Kurumu'na başvurdu. Kamu Denetçiliği Kurumu abone ile ASKİ arasında imzalanan sözleşmeye atıfta bulundu. Açma kapama bedeli hükmünü hatırlattı. Su sayacını açmak ve kapatmak için personel çalıştığı, bunun için mesai harcandığı ve bu nedenle de o bedelin hizmet karşılığı alındığı ifade edildi. Kamu Denetçiliği Kurumu söz konusu açma kapama bedelinin hukuka uygun olduğuna hükmederek talebi reddetti.